Autodesk Vault proje dokümantasyonu için toplu çıktı alma özelliğini içerir. Çıktısını almak istediğiniz dosyaları listeye ekleyin. Listeye eklemek üzere dosyaları aratabilir ve kolayca bulabilirsiniz. Çıktı listesine D W G, D W F ve I D W dosyaları eklenebilir. Aynı şekilde P D F, Word ve Excel belgelerini de bu listeye ekleyebilirsiniz. Tüm seçilen dosyalar için tek bir çıktı ayarlaması yapılabilir. Ön görünüm alanında çıktı almada kullanılacak sayfa boyutları yer alır. Çıktı alma işleri istenirse kaydedilebilir ve bir sonraki çıktı alma işleminde kullanılabilir. Autodesk Vault'un çıktı alma yetenekleri çıktı damgalamayı da destekler. Bu sayede çıktılarınız üzerinde istediğiniz damgaları yerleştirebilir ve bu şekilde çıktılarınızı alabilirsiniz.